Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Manyağı kanalımdan Tolga. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Neighbours From Hell oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun birinci bölümünü çekmiştik arkadaşlar bundan yedi sekiz ay önce arkadaşlar. Şimdi bunun devamı geliyor arkadaşlar, yani devam edeceğim buna. İkisini de, bunun ikisini de çekebilirim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Biliyorsunuz ben iki üç bölüm yapmıştım ama silindi, yani format atıyorum bilgisayara. Bir daha yapacağız ama bu ikinci bölüm olsun, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve buradan başlayalım arkadaşlar hemen oyunumuza. Çok güzel oyun arkadaşlar. Yani. Evet. Şöyle arkadaşlar, buradan bunu biliyorum, osuruk. Şimdi bu buradan gözetlemeye gitsin arkadaşlar. Biz oradan osurumuzu koyalım. Hızlı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya koyduk. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar sinirlendi bayağı bir. <laughs> Şimdi buradan lavaboya gidelim. Yardım şeyine bakalım arkadaşlar. Buradan U bulduk. Burada da tuvalet kağıdı vardı. O diğer bölümde herhalde. Aynen arkadaşlar. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Artık bol bol video gelecek. Bu şimdi televizyon izlemeye gitsin. Biz de orada U'muzu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde U'muzu dık. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bekleyelim arkadaşlar.
İlk bölüme çok şey gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Heh. Yapıştı. Sinirlendi. elli beş yapmışız. Çıkıp gidelim arkadaşlar. Bu seriye çok ilgi geldi arkadaşlar. iki yüz görüntüleme on like geldi. İnşallah bu seride bayağı bir like abanırsınız. Evet, bitirdik arkadaşlar. Buraları yapmayacağım arkadaşlar. Burası eğitim. Devam edelim arkadaşlar. Buradan dolabımıza ne bulduk? Testere bulduk. Hemen tuvalete gidelim. Buradan içeceğini katacağız onu herhalde, aynen. Buradan da tuvalet kağıdını alalım. Şu testereyi hızlı bir şekilde yapabilir miyim acaba? Bilmem. Yok, yapamam. Onu bunun şeyine kattığımızdan sonra yapacağız. Şimdi o içeceğini katacağız arkadaşlar. Ş- şöyle o içeceğini alsın. Biz orada testereyle şu koltuğu keseceğiz. Hızlı bir şekilde şu tuvalet kağıdını şuraya mı koyacaktık? O da içecek de. Şöyle arkadaşlar koyduk. O tuvaletteyken bize testereyle ıı, orada testereyle keseceğiz. Şöyle duralım. yüz on sekiz geldi. Bizi görmedi tabi. Şöyle hızlı bir şekilde. Ne yapıyor ya? Şöyle hemen kessin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Daha da çok sinirlendi arkadaşlar. Şöyle kessin arkadaşlar. Orada içecek almaya gidiyor. Şu gitsin, biz alta inelim. Hmm, evet arkadaşlar. Bu arada yeni intro yaptım. Yukarıda izlemek isterseniz izleyebilirsiniz o intromu. Şöyle dolapta saklanalım. altmış dokuz çıkıp gidelim arkadaşlar. Bayağı bir sinirlendi.
Şöyle çıkalım arkadaşlar. Yaptık. yüzde altmış dokuz yaptık. Şimdi doğum günü partisi yapıyor adam tek başına. yüzde altmış yapacağız. Bu bölüm arkadaşlar. Alttaki seriyi iki üç dört yapacağım diğer bölümlerde. Tabi bunu bitirdikten sonra ikiye de başlayacağım. Şöyle alalım. Şu gelmiş. Şunu hızlıca, hız, şunu hızlıca çizebilir miyim? Çizdik. Buraya saklanalım arkadaşlar. Evet. Bunu da şuraya koyacağız. Hemen gitsin. Orada biz de fare tuzağını şuraya koyalım. Hızlı şekilde. Hemen saklanalım arkadaşlar. Evet. <laughs> Bayağı bir sinirlendi arkadaşlar. <laughs> Acaba bunun üç çıkabilir mi ya? İkisini ne biliyor musun? üçü belki çıkmaz yani. üç çıksa fena olur. Güzel olur üç çıksa. Şöyle bize çıkalım, tuvalete gidelim. Şöyle. Buradan sabunu alalım. Burada bir şey yok. Onu alalım. Şunu yere koyalım. Ondan sonra şu tuvalet inşallah buraya gelmez. İnşallah buraya gelmez. Hadi bakayım. Ah, iyi ki oraya gelmedi yani. Gelse enselenirdik. İyi ki gelmedi. Şöyle. Bunu pastasına yerleştireceğiz. Şuraya. Hızlı yürü. Şöyle koyalım arkadaşlar. Ondan sonra da çıkıp gidelim. Tabi yüzde altmış olursa. Bakayım.
Patladı. Biz de elli sekiz yaptık. Şimdi buraya gitmesi lazım. Niye gitmedi ya, anlamadım. Çıkıp gitse olur mu acaba? Çıkıp gitsek olur mu acaba arkadaşlar? Anlamadım. Kendi başına doğum günü partisi yapıyor ya. Böyle bir şey yok. Şurada yumurta olacaktı sanki. Ama çıkıp gitmeye deneyelim bir. Ha, ben de bilmiyorum. yüzde altmış yap, yap dedi de. yüzde elli sekiz yaptık. Bakalım inşallah fail diyor. Arkadaşlar burayı yaptık diye yaptık diye yaptık diyelim yani. Anlamadım ben de bu bölümü. Yine bu bölümden sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Tabi devamı da gelecek. Kusura bakmayın o bölüm için. Anlamadım ben de valla. Öyle. Bunu koyalım. Saklanacağız mı? Hmm, lavaboya gitsek olur mu acaba? Hızlıca. Şunu alalım. İnşallah şöyle hemen çıksak bence buraya gelecek. Buraya mı gelecek? Aynen buraya gelecek. Sabunu aldık. Bunu görecek. Sen küfür ediyor. Küfür pazarı gibi ya. O çıkınca biz de gidelim tuvalete.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Şöyle çıkalım hızlıca. Sabunu yerleştireceğiz ilk. Şöyle şuradan bir şey alabiliyor muyuz? Bunları ne yapacağız ki? Şuraya mı yerleştireceğiz? Hızlıca alalım şunu. İnşallah enselenmeyiz. Hızlı. Şöyle. Evet. Şimdi göreceğim, şunu galiba şuraya koyacağız. Değiştireceğiz onu. Öyle diye hatırlıyorum. Bayağı oldu oynamayalım. Nasıl ya? Buna koyulması lazım. Ha, yumurta. Yumurtayı mikrodalgaya koyacağız. Adam küfür ediyor. Buraya buraya koymamız lazım. Nasıl ya? Anlamadım arkadaşlar. Yorumlarda söylersiniz ya. Ha. Şimdi ne oldu? Anama sakın ha. Nasıl yani? Korktum ya bayağı bir. Bu video bu videodan bu bölümden sonra bölümü bitirelim arkadaşlar. Şu deodorantı koyacağız herhalde. O alt nasıl ayağı. Bunu nereye koyacağız? Bunu da mı değiştireceğiz? Hızlı ya. Herif gelecek yoksa. İzle şimdi. <laughs> yüzde elli yaptık. Bayağı sinirlendi adam. Şunu ne yapacağız ya? Türkçe de İngilizce, İngilizce Türkçe değil ya. Türkçe yaması yok mu bunun? yüzde yetmiş.
Bunu değiştireceğiz diye umuyorum. Bak altı yapmışız. Bunu da yaptıktan sonra oluyor. Yine fail oluruz. O yüzden şöyle yapacağız. Deodorantı bir yere koyacağız ama nereye anlamadım. Şuraya mı koyacağız ya? Şuraya. Nereye koyacağız? Aa diyor, nereye koyacağız ya? Anlamadım arkadaşlar. Ha. Yani söylemek istemiyorum arkadaşlar da. Yorumlarda anam anam ah lan oh be arkadaş, yani bunu bir yere mi koyacağız, ne yapacağız bunu? Dur şimdi o adamı izleyeceğiz, o ne yapıyor orada? Bir şey sürüyor koltuk altına, evet. Hmm. Allah, anlamadım arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Unutmuşum. Çıkacağız artık. Fail olsak da. Yaptık mı? Ha, yapmışız arkadaşlar. Tamam, yaptık bölüm. Sadece şu bölüm yapamadık. O da olsun, diğer bölümleri yapacağız arkadaşlar. Bu bölümler de açılmış ama bu bölümleri yapmadan tabi bu bölüme yapmayacağız arkadaşlar. Üçüncü sezonda açılacağı, açılacağını umuyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Uzun sürdü ama olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.